Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hurma ve üzüm ağaçlarının meyvelerinden hem içki hem de güzel gıdalar edinirsiniz. Şüphesiz ki bunda aklını kullanan kimseler için büyük bir ibret vardır. Sana sarhoş edicilerden ve kumardan sorarlar. De ki o ikisinde de büyük bir günah ve insanlar için bir takım yararlar vardır. Ancak günahları yararlarından daha büyüktür. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, fal okları, şeytan işi iğrenç şeylerden ibarettir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Kuşku yok ki şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçtiniz değil mi?